Senin belki mutsuz anında senin arkadaşındım. Belki hiçbir şey atmadın. Seneye değil. Ben ona bir tatil daha yaptıracağım Temmuz'da. Sığacığa gitmeyi çok seviyor. Çok istiyor. Oğlum anne çok farklı bir şey ya. Ben baba olacak yaştayım halbuki. Çok gariptir. Fark ediyorsunuzdur belki benim yaşıma yakın olanlar. Yani annenizin babanızın yaşlandığını görüyorsunuz ya. Nasıl zoruma gidiyor biliyor musun? Ama nerede o güzel kadın? Nerede o genç kadın? Nerede şimdi kadın? Ve devir değişiyor. Eskiden ben onun çocuğuydum. Şimdi o benim çocuğum gibi takılıyor. Nereye gidelim bu diyor bana. Çocuk gibi. Nereye gitmek istiyorsun diyorum. Babası gibi. E şuraya iyi gidelim diyorum. Hadi. <coughs> Anlamaz. Vasıfsız piçler bunu anlamaz. Ya çocuklar zaten anlamaz. Anlamalarını da beklemem de. Benim yaşıma yakın olan adam izliyordur beni şu an. Ayıp değil mi lan yaptın? Ki büyük sıkıntı yaşayacaksın emin ol. Ben basmadım bir şeye. Sigaraya uzandım sadece. Bir de şunu söyleyeyim size beyler. Eğer kız arkadaşınız, karınız annenizi küçümsüyorsa, ikinci sınıf olarak görüyorsa o kadından uzak durun. Var öyle kadınlar. Göstereyim mi sana rezalet bir kadın? Bak böyle kadınlar da var. Bu da var. Blendax.
Onu,
Bak şunun aynısından istiyorum diyor. Eyvallah Emre'cim. Çok teşekkür ederim lan. Hiç beklemiyordum bu kadar da fazla para ama. Orospu'ya baksana, şunun aynısından istiyorum diyor. Bilezik istiyor arabadan inmek için bak. Baştan şimdi.
Şimdiye kadar geç.
İşte.
onu satın ondan alın.
Onu satın ondan alın.
Hadi hadi Şerife, hadi millet bekliyor. Hadi ablam hadi. Ama hadi.
Ana kayınvalideden yarım altın. Yarım altınından bir bilezik
Yarım altın. Bakalım. Yarım altın fiyatı. Yarım altın takıyor kadın. Yarım altın fiyatı üç bin yüz doksan üç lira.
gelir.
Hadi. Gönül tamam. Gönül hadi hadi hadi. Gönül hadi. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi.
Hala aynısından bilezik istiyorum diyor.
Aman lüzumsuz lüzumsuz aynısından isteyin. Hadi adamı kızdırma herkesi. Yeter gari ya. Oradan arkadan.
Ve o sırada mahalle izliyor bu durumu. Rezaleti görüyorsun değil mi? Onların çünkü toplum baskısı çok fazla. Bunların hepsi aptal amına koyayım. Bunların hepsinin kafasını sikeyim ben. Düşünsene, arabadan indirmek için gelini altın takıyorsun. Orospu çocukları. Bak. Hak ediyorlar onlar.
Şerife Allah sana da verecek. Arkadan mı deme, indiriver. Öyle şey olmaz. Geç. Şerife bana bir bak. Hadi hadi tamam.
Bak tavra bak şimdi.
Sana yapmaz diyen yok. Ama vallahi
Hoş geldin kardeşim.
ya.
Adet bu.
Söz ver. Söz ver. Millet tamam. Tamam Şerife söz hadi de ben yaptıracağım. Ben kuzum. Tamam. Ben varım yenge. Tamam yaptıracağım. Söz söz hadi. Arkanda ben varım yenge.
Ben de bir şey diyeceğim de çok ayıp olacak ama.
Ayıp yenge var mı? Hadi in.
Hadi.
Hatta şey, bak.
Gel bassın böyle be ama bir sizden var gelenek. Hadi ateşi.
Şey.
Bak.
Konuşma ya. Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Şimdi ayıp oluyor ablam.
Hayır ya, hayır. Ya bu nasıl bir rezalet? Evlilik, düğün.
Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Hı hı. Evet. Şerifeciğim haklısın.
Kızım oğlum baskı değil kızım. Etti kızım etti değil. Tamam tamam dedi. Ne dedi üstüne gelip
Alt tarafı am sikilecek bu arada yani.
Tamam tamam sus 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 tamam. Tamam tamam.
Sus sus bağırma sus.
Tamam git hadi zarafa git. Desteği al, desteği al da kızım. Desteği al da kızım.
Bak şimdi bak bak. Rezalete bak.
Yavaş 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 yavaş. Ay ay ay.
<laughs>
<laughs> Gelin parası.
Adet bunlar. Bunlar hepsi adet. Düğün. <laughs> Yapmak ister misiniz düğün? Düğün mü? Ne için mesela? Yani gerçekten bu düğünün evli bireylere artısı nedir? Yok. Testi kırılıyor. Testi mi? Ne testisi ya? iki bin yirmi iki yılında yaşıyoruz biz. Ne testisi hocam? Metropoldeyiz. Takı olabilir. Am sikmek için altın mı takayım kadına? Am sikmek için. Ya bir takı sekiz bin dokuz binden başlarken bir Rus sikmek bütün gece bin beş yüz lira. Ve çok güzel bir kadın bu arada Rus. Ukraynalı olabilir. Ne kadar mantıklı bir yatırım bu. Ama o, o Rus, o Rus senin çamaşırını yıkamaz, bulaşığını yıkamaz. Çamaşırın bulaşığımı yıkamasın zaten birisi. Makineleri var bunların. Diziyorum. Bulaşık makinesinde bulaşıklarımı yıkıyor. Çamaşır makinesinde bu çamaşırlarımı atıyorum, yıkıyor. <laughs> O kadar para vermeye gerçekten bir am için. Mantıklı mı sizce? Neyse, harika bir video ile devam ediyoruz.